Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dostlar, bir musahabe sohbetimizde daha birlikteyiz. İkinci kitabımızın 6. sohbeti olan Kur'an Öğrenmek başlıklı sohbetimizin birinci bölümünü çekimini yapmıştık. Bugün ikinci bölümüyle birlikteyiz inşallah. Vakit kaybetmeden metnimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Beyzavi'nin beyanı veçhiyle Kur'an'ı ve Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellem istihza edenlere, yani onları alaya alanlara ön ayak olan Kureyş'in ileri gelenlerinden birincisi Velid bin Muğire idi. Estağfirullah. İnna kefeynâkel müstehzi'in ellezîne yec'alûne ma'allahi ilahen âkhar fesevfe ya'lemûn. Sadakallahul azim. Allah'la beraber başka mabut kılanların ve istihza edenlerin şerlerinden biz sana kafi olduk. Biz sana kafi olunca onlar istihzalarının cezasını yakında bilirler. Cebrail aleyhisselam Velid bin Mughire'nin ayağına işaret etti. Velid'in ayağında yara çıktı. Ondan müteessiren ölerek canı cehenneme gitti. İstihza edenlerden As bin Vail'in ayağına diken battı. Dikeni bulamadılar. Ayağı devenin boynu gibi şişti. Yerden kıpırdayamaz bir hale geldi. Bağıra bağıra akıbet cehenneme gitti. İstihza edenlerden, alay edenlerden üçüncüsü Esved bin Muttalip idi ki Cibril Emin onun gözüne işaret etti. Sancı geldi, gözü kör oldu. Sancısı durmadı. Başını duvara vura vura öldü. Dördüncüsü Esved bin Abdiyegûs idi ki Cibril Emin onun da karnına işaret etti. Derhal ishale tutularak helak oldu. Beşincisi Haris bin Kays'tır. Cibril Emin başına işaret etti. Bu da baş ağrısına müptela olup helak oldu. Her zaman hakkı istihza ile iptale say edenler, alay ederek hakkı boşa çıkarmaya çalışanlar, rüsvay olarak akıbet helak oldukları ve ayet-i celilerin sırrı zahir olduğu görülmektedir. Nitekim Velid bin Mughire hakkında Estağfirullah senesimuhu alel hurtum. Biz yakında o kafirin burnu üzerine alamet koyarız. Yani burnu üzerini ateşle dağlar, alamet yaparız ki o alametle ehli mahşer nazarında o kafirin Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme eza eden kafir olduğu herkesçe malum olur. Diğer bir manaya göre biz o kafirlerin yüzü üzerine siyahlık vaz etmekle, siyahlık yüzleri üzerine vurmakla yevmi kıyamette onu teşhir ederiz. Kıyamet gününde onu belli bir hale getiririz.
Fahri Razi'nin beyanı vechile bu ayet-i celilede beyan olunan alamet dünyada olmak ihtimali vardır. Buna nazaran, yani dünyada onlara siyah bir damganın vurulmasına binaen manayı ayet, o kafirlerin burnu üzerine dünyada kılıçla alamet yaparız ki o alamet ölünceye kadar burnundan geçmez demektir. Bu ayetin eseri Bedir gazasında görülmüştü. Bedir gazasında Velid'in burnu kılıçla yaralandı. O yaranın eseri ölünceye kadar burnunda kaldı. Kur'an'da el-hurtum, hortum tabiri hınzır ve fil gibi insanın tab'an yani yaratılışı gereği istikrah ettiği, hoş görmediği hayvanların burnu demek olduğundan hortum tabirinin insanın burnunda istimali, insanın burnu için kullanılması o insanı tahkir içindir. Burnu tahkirde insanı kemal ihanet ve mezelletle tahkir içindir. Estaizu billah ve la tu'di' kulle hallafin mehin hemmazin meşşâin binemim mennâ'in lil hayri mu'tedin esim utullin ba'de zâlike zenim en kâne zâ mâlin ve benin izâ tutla aleyhi âyâtuna kâle esâtîrul evvelîn. Ey Habibim, sen çok yemin eden hakir rey sahiplerine itaat etme ki onlar diğer insanları ayıplayıcı ve fesat için aharlarına, diğerlerine söz götürücülerdir. Hayrı şiddetle menedici, gayre zulmedici, çok günah işleyici, tabiatı katı ve ahlakı kötü olup şu beyan olunan çirkin sıfatlardan sonra maye-i asliyesi nameşru harekattan hali olmayan kimseye itaat etme. O kafir çok mal ve evlat sahibi olup bizim ayetlerimiz o kafir üzerine okunduğunda bu okunan ayetler evvel geçen ümmetlerin yalanlarıdır dediğinden itaat etme. Bu ayet-i kerimede Velid bin Mughire'nin 10 mezmum sıfatı beyan olunmuştur. Mennâ'in lil hayri, hayırlı işleri şiddetle men edenler. Her ne kadar bu ayet-i celile Velid hakkında nazil olmuş ve muradı has ise de hükmü amdır. Yani kastedilen bir şahıs olsa da hüküm olarak genel bir hüküm içermektedir. Binaenaleyh hayırlı ameli yapanları şiddetle, musırran yani ısrarlı bir şekilde ve inatla men'e çalışanlar da bu ayet-i celilenin zemmine dahildir. En kâne zâ mâlin, yani çok mal sahibiydi. Taif ile Mekke arasındaki bostan ve bağ ve bahçeler hep kendisinin idi. Hac mevsiminde Mina'da hacılara ateş yaktırmaz, hep kendisi itham ederdi. Bu servetini aldanarak nübüvvetin sanki kendisine gelmesini ümidi batılında bulunurdu.
Nitekim Mekke kafirleri Kur'an'ın Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem nazil olması üzerine itiraz ederek dediler ki, Estağfirullah, ve kâlû levlâ nuzzile hâzel Kur'ânu alâ raculin minel qaryeteyni azîm. Keşke şu Kur'an Mekke ile Taif'e bulunan ricalden, Mekke ile Taif'te bulunan ricalden büyük bir racüle nazil olsaydı. Kefere-i Kureyş, nübüvvet mertebesini dünya malına ve menfaatine lazım zannederek, keşke şu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem üzerine nazil olan Kur'an, Mekke'de mal sahibi olan ve nas arasında kadri âli ve itibarı büyük olan Velid bin Muğire ile Taif'te mal, dar ve cah sahibi olan Urvet ibn Mesud'un birisine nazil olsaydı dediler. Halbuki nübüvvet makamının dünya malına, cah ve mansıba, evlat ve etba'a ihtiyacı yoktur. Mansıbı nübüvvetin erkanı mühimmesi, en önemli temeli bilimum masivayı terkle, bütün Allah'tan gayri ne varsa bütün her şeyi terkle, ahlakı merdiye-i ilahiye ile tahalluk etmektir. Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanacak güzel ahlak ile ahlaklanmaktır. Nübüvvet kesbi değildir. Vehbi min indillah'tır. Yani Allahu Teala'nın katından ve onun lütfuyladır. İhsan-ı ilahidir. Keza ilmin en eftali de vehbi olandır. Abdullah İbn Amr İbn As radıyallahu anhuma'dan şöyle dediği rivayet olunmuştur. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an okumayı 4 kişiden isteyip alınız buyurduğunu işittim. Abdullah bin Mesud'dan, Ebu Huzeyfe'nin kölesi Salim'den, Übey bin Kâb'dan, Muaz bin Cebel'den. Abdullah bin Mesud'u önce zikretti. İbn Mesud radıyallahu anh'ın İslam'a ilk giren 6 kişinin 6.sı olduğu Buhari şerhinde yazılmıştır. Habeş'e ilk hicret edenlerdendir. Bedir'den itibaren bütün gazalarda bulunmuştur. Hicretin 24. yılında Medine'de irtihal etmiştir. Salim bin Muakkıb radıyallahu anh da ashabın alimlerinden, büyüklerindendir. Salim radıyallahu anh, Ebu Huzeyfe'nin ailesinin kölesi iken azat edilmiştir. Hazreti Ömer'le beraber Medine'ye hicret etmiştir. Mescid-i Kuba'da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin teşrifini intizar etmişlerdir. O zamana kadar Hazreti Ömer radıyallahu anh cemaate imamette bulunmuştur. Hazreti Ömer radıyallahu anh şehadetinde eğer Salim sağ olsaydı onu halife yapardım, şurayı kurmazdım demiştir. Salim radıyallahu anh Bedir'den itibaren bütün gazalarda bulunmuştur. Nihayet Yemame Harbi'nde Müseylimetül Kezzab ile olan harpte şehit olmuştur.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Salim ile beraber bu dört zatın Kur'an öğretmelerini tahsis buyurması, Kur'an-ı Hakîm'in kıraatine ve manasına derece-i vukufiyetlerinin ziyade olmasındandır. Bu zevat, Kur'an-ı Kerim'i bizzat Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin fem-i saadetinden, mübarek ağızlarından almaya ihtimam etmişlerdir. Diğer bir hadisi sahihte Enes bin Malik radıyallahu anh'tan rivayete göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Kur'an'ı dört zat ezberlemiştir ki dördü de ensardandır. Übey bin Kâb, Muaz bin Cebel, Ebu Zeyd, Zeyd bin Sabit. Enes bin Malik'e Ebu Zeyd kimdir diye soruldu. Amcalarımdan birisidir dedi. Her ne kadar bu hadisi şerifte Kur'an'ı ezberleyen dört kişi olarak zikredilmiş ise de birçok ashab-ı kiram da Kur'an'ı ezberlemişlerdi. Bu hadisteki adet kaydı ziyadeyi nefyetmez. Yani fazlasının olmadığı anlamına gelmez ve hafızları bu dörde tahsisi de iltizam etmez. Yani sadece bu dört hafız vardı söylemi anlamına gelmez. Nitekim evvelki hadiste Salim ve İbn Mesud radıyallahu anhuma olduğu halde bu hadiste zikredilmemiştir. Enes bin Malik radıyallahu anh rivayet eder. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Ubey bin Kâb'a hitaben Allah bana Beyyine suresini muhakkak sana okutmaklığımı emretti buyurdu. Bunun üzerine Ubey, Ya Resulallah, Allah benim adımı da açıktan andı mı diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evet andı diyerek tasdik buyurdu. Bunun üzerine Ubey bin Kâb sevincinden, sürurundan ağladı. İşte bu hadis-i şerif Übey bin Kâb radıyallahu anh'ın Cenab-ı Hak azze ve celle tarafından nail olduğu iltifatı sübhaniyesine hiçbir ashabın iştirak etmediği âli bir menkıbedir. Bu cihetle Hazreti Ömer radıyallahu anh Übey bin Kâb'a çok hürmet ederdi ve ondan istifade ederdi ve Seyyidül Müslimin yani Müslümanların ulusu der idi. Müşarun ileyh Hazrecilerden Neccar oğullarındandır. Hazreti Ömer radıyallahu anh teravih namazını cemaatle kıldırmaya memur etmişlerdir. Bu Beyyine suresini Übey'e okutması şüphesiz ki ona talim içindir. Bu surenin sair ashabtan mümtaz olarak Übey bin Kâb'ın okumasının <clears throat> sebebi de Übey'in ashab-ı kurradan olup Kur'an'ın elfaz ve vucuhu kıraatine ziyade ihtimamındandır. Nitekim hadis-i şerifte ümmetimin Kur'an'ı en güzel kıraat edeni Übey bin Kâb'dır buyurulmuştur. Bir hadisi şerifte hamile Kur'an yani hafızı Kur'an öldüğü vakitte Allah-u Teala Hazretleri arza o hafızın lahmini yani etini yeme diye Vahiy ve emir buyurur. Arz da ilahi nasıl olur da onun lahmini eklederim? Senin kelamın onun cevfinde, dimağında yazılmış, nakşolunmuştur. Yani ben onun etini çürütmem diye cevap verir. Ayşe radıyallahu anhadan Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet olunmuştur. Kur'an'ı ezberleyerek okuyan hafızın benzeri vahiy getiren melek gibidir. Yani fazilette ikisi beraberdir diye tercüme edilmiştir. Kur'an'ı hafız olmayarak okuyan ve bu suretle okumak kendisine zorluk veren kimse için de iki ecir vardır. Biri Kur'an'ı okumak ecri, diğeri zorluk, zahmet çekmek ecridir. Ebu Mesud Bedri radıyallahu anh'tan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Her kim Sure-i Bakara'nın ahirinden iki ayeti bir gecede okursa o iki ayet o kimseye kifayet eder. Yani Amener Resulü'den nihayetine kadar bir kimse bir gecede okursa onun sevabı o kimse için kifayet eder demektir. Yahut insi cinnin şerrinden mahfuz kalmak için kafidir demektir. Bu ayeti celilede kemalat-ı insaniyenin esası beyan olunmuştur. Cenab-ı Allah'a, meleklere, kitaplara ve Resulü kirama iman beyan buyurulmuştur. Resulü kiramın getirdiği ahkamın cümlesini işittik, itaat ettik manasına semi'na ve ata'na fıkrayı celilesiyle ubudiyete işaret buyurulmuştur. Ve ahval ahirete müteallik mağfiret talebine devam lüzumu içinde gufraneke rabbena ve ileykel masir buyurulmuştur. Binaenaleyh biz müminlerin tövbe ve istiğfara devam etmekliğimize işarettir. Hususiyle ikinci ayet-i celile mühim mühim duaları ihtiva etmektedir. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kemâ hamaltehu alellezîne min qablina. Rabbena ve la tuhammilna mâ la tâkate lena bih. Ve'fu anna veğfir lena verhamna. Ente mevlâna fansurna alel kavmil kâfirin. Ey bizim Rabbimiz, biz nisyan ve hata ederek, unutarak ve hata ile kusur eder isek, o kusurumuz sebebiyle bizi muaheze etme. Bizden evvel geçen ümmetlere tahmil ettiğin, yüklediğin ağır teklifleri, sorumlulukları bizim üzerimize de yükleme. Takatimiz olmayan şeyi bize tahmil etme, bize yükleme. Ya Rabbi, bizim kusurlarımızı affet ve bizim hatalarımızı setreyle. Bize lütuf ve merhamet et. Çünkü sen bizim Mevlamız ve yardımcımızsın. Ya Rabbi, bize kavmi kafirin üzerine nusret ver demektir.
Bizden evvel geçen ümmet ile murat Yahudilerdir. Onlara 50 vakit namaz farz idi. Necaset bulaşan yerin kesilmesi lazımdı. Dünyadayken kusurlarının cezasını tacilen görmeleri, hemen o anda görmeleri ağır tekalifi ilahiyeydi. En ağır sorumluluklarından başlarına gelebilecek en ağır sorumlu oldukları görevlerden birisiydi. Elhamdülillahi Teala Ümmeti Muhammed'e pek çok eltaf-ı ilahiye ihsan buyurulmuştur. Birçok ilahi lütuflarda bulunulmuştur. Binaenaleyh Cenab-ı Allah'a hamd ve sena ederek dualarımıza devam etmekliğimiz lazımdır. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan rivayete göre bir kişi öbür kişinin bütün gece tekrarlayarak İhlas suresini okuduğunu işitti. Sabah olunca Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme arz eyledi. Cevaben buyurdular ki, hayatım yedi kudretinde olan Allah'a yemin ederim ki bu sureyi okumak, yani İhlas-ı Şerif'i okumak bütün Kur'an'ın 1/3'üne muadildir, yani denktir. Yine diğer bir sahih hadiste ashabım Kur'an'ın 1/3'ünü bir gecede okumak size güçlük verir mi diye sormuştu. Bu teklif ashaba güç gelerek ya Resulallah bizim hangimizin buna gücü yeter dediler de bunun üzerine Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İhlas suresi Kur'an'ın 1/3'sidir buyurdu. Men qara'e kul huvallahu ahad elfe merratin fekad iştera nefsehu anin nar. İhlas-ı Şerif'i bin defa okuyan mümini kamil nefsini nar-ı cehennemden kurtarmış olur buyurulmuştur. İhlas-ı Şerif'in fazileti pek büyüktür. Ramuz hadislerinden diğer bir hadis-i şerifte dahi her gün İhlas suresini 100 kere okuyan kimsenin Cenab-ı Hak birçok hatalarını af buyuracağı beyan olunmuştur. Buhari sahih hadisinde dahi Ayşe radıyallahu anhanın rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin her gece yatağına geldiği zaman İhlas, Felak, Nas surelerini okuduğunu beyan etmiştir. Evet değerli dostlar, Kur'an öğrenmek başlıklı ikinci sohbetimizde böylece tamamlamış olduk. Cenab-ı Hak burada dile getirilen hakikatleri layık olduğu şekilde anlayıp bu güzelliklerle hayatımıza yön verebilmeyi hepimize nasip eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.